Bu
Ne işin var lan?
Müdürüm maskeni tak.
İyi ya, aferin.
Abi o mikrofonu nerede alabilir miyim?
Siz buraya yapar mısın? Ben sizi çekeyim. Boş ver. Her gün müdür çekiyor. Hocam siz de geçin. Ha buraya. Şarkı. Geçin lazım. Boş ver beni.
Sen öne geç istersen. Ayağım şey yap. Oturamıyorum çünkü.
Bir dakika tut. Dışarıda mı? İçeride mi?
İçeride içeride.
O içeride. İçeride daha iyi.
Işık var. Ben şöyle oğlum.
Güneş bu taraftan.
Hepiniz beraber yapın oğlum. Ben her zaman demeç veremem ki.
Her zaman demek öyle mi?
Yok. İlimiz Kahta ilçesi, Bölükyayla beldesi, Bölükyayla beldesi Kangölü Mahallesi sınırları içerisinde yaklaşık 3 gün evvel bir aracın buradan geçmesi sonucu bir mezarın üst örtüsü yıkıldı. Bu oda mezarda yapmış olduğumuz kazı sonucu 3 arkasolyum tespit edildi ve bu arkasolyumlar içerisinde ikişer, üçer ve diğer arkasolyum içerisinde de yine iki tane bireye ait olmak üzere toplam 7 bireye ait iskeletler tespit edildi. Bu iskeletler, bu kazı yaptığımız kazı sonucu ise içerisinde bir çömlekten yapılmış bir testi bulundu. Yaklaşık olarak Perre'dekilerden farklı olarak burada kayış tipi konglomera tipi bir kayış tipi var. Kapının hemen kapı girişinde yığma taşlardan oluşmuş şekilde taşlar yığılmış ve burada yaklaşık mezar tipine baktığımızda ve testideki kap formuna baktığımızda yaklaşık milattan sonra 5. yüzyıla tarihlendirebileceğimiz bir mezar olarak karşımıza çıkmaktadır.
Kaç yıl diyelim?
Yaklaşık olarak 1500 yıl önceki bireylere ait oda mezar.
Bir de müdürüm, tam olarak nasıl buldunuz, nasıl keşfettiniz burayı? Biraz ondan bahseder misiniz?
Dediğim gibi burada bir araç üzerine geçti. Bizde Kahta İlçe Jandarma Komutanlığı'nın yapmış olduğu ihbar sonucu üst örtünün yıkıldığını söyledi. Biz de bunun sonucu da geldik. Burada incelemeler yaptık ve bunun bir oda mezar olduğunu tespit ettik. Ondan sonra da güvenlik nedeniyle hızlı bir şekilde kazı yapma kararı aldık.
Hocam burayı biz karşıda evden yanındayken biz bir gördük burayı simsik bu makineleri, petrol arama makineleri. Buradan geçerken hidromek makinesi. Buradan durdurarak çalışmaya devam ederek burayı çöküldü. Çöküldüğü zaman biz buraya geldik, baktık bu kaya mazarlık dediler çıktı. Bu kaya mazarlıktan biz makineyi oradan çıkarttıktan sonra biz askeri aradık. Askeri de müzeyi aradı. Kısa bir zamanda hemen yetiştiler. Burayı koruma altına alındı.
Bak demir plakalar var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.